On Emir adlı program serimizin sekizinci bölümüne hoş geldiniz. Tanrı Musa peygambere on emri vermişti. On emir bir ışık meşaleydi. Tanrı halkına yolunda ışık tutacaktı. Hatırlarsınız Tanrı'nın ışık olduğunu söylemiştik. Tanrı ışık ve aynı zamanda gerçektir. Bu gerçeği bizlere İsa Mesih açıklamıştı. Bu yüzden Tanrı'dan ortaya çıkan, açığa çıkan her şey ışık ve gerçek temellidir. Tanrı ta en başta evreni yaratırken ilk yaratmış olduğu şey ışıktı. Tanrı ışık olsun dedi, ışık ortaya çıktı. Tanrı halkı olan İsrailoğulları dört yüz yıl boyunca karanlık bir dünyada yaşamışlardı. Işıktan yoksun bir biçimde. Çok tanrılı bir kültür içinde gerçekten çoğu zaman yoksun bir biçimde hayatlarını sürdürmeye çalışmışlardı. Bu nedenle kafaları karışıktı. Tanrı onları aydınlatmak istedi. On emre baktığımızda ilk buyrukta görüyoruz. Tanrı kendi kimliğini açıklıyor. Ben tek Tanrıyım diyor. Ve benden başka yaşamında Tanrı olmayacak. Yaşamından her türlü putları dışla diyor. Şimdiye kadar duymuş olduğun Tanrı diye sana tanıtılan diyor Mısır'daki binlerce tanrılar vardı. Hiçbiri gerçek değil diyor Tanrı. Tek gerçek Tanrı benim diyor. Ve İsrailoğullarının yaşamında aynı zamanda putların etkileri vardı. Tanrı bu putları onların yaşamlarından dışladı. Ben hiçbir şeye benzemiyorum dedi. Beni hiçbir şeye benzetme. Tanrı kendi doğasını, kendi kimliğini halkına açıkladı. Burada önemli bir unsur var fark etmemiz gereken. Tanrı bunu yapmaktaki asıl amacı halkını özgürleştirmek. Gerçeğin insanı özgürleştiren bir yanı vardır. Gerçek özgürleştirir. Hatırlarsanız bundan da söz etmiştim. Yuhanna sekiz otuz iki ayetlerinde İsa Mesih ne diyor? İsa Mesih gerçeği bileceksiniz ve gerçek sizi özgür kılacak diyor. Bir insan gerçeği bilmediği sürece neyi bilirse bilsin, ne kadar gerçek gibi görünürse görünsün, gerçekten gerçek değilse veya ne kadar böyle bilgece görünürse görünsün, gerçek değilse bir yalandır ve insan o yalanın tutsağı durumundadır. Ve Tanrı kendini gerçek olarak tanımlıyor. Evet, Mısır'da bir sürü tanrılar vardı ama hiçbiri gerçek değildi. Bir sürü putlar vardı, hiçbiri gerçek, yaratıcı değildi. Ve insanlar çoğu zaman farkında olmadan yaşamlarında bazı putların ardınca gidebiliyor. Bazı şeyleri putlaştırabiliyor. Adeta tanrısallaştırabiliyor. Bizler her neye yaşamlarımızda yücelik verirsek Tanrı'ya vermemiz gereken yüceliği veya her neden yardım beklersek Tanrı'dan gelmesi gereken yardım yerine farkında olmadan o şeyi putlaştırmaya başlarız.
İnsanların maalesef fiziksel bir dünyada yaşadıkları için görünen şeyleri putlaştırma eğilimi çok yüksektir. İnsan gördüğü şeye hemen tutunmak ister. Onunla kendine güvende olduğunu sanır. Oysa beş dakika sonrası kestirilemez. Öngörülemez bir dünyadayız. Böyle dünya, böyle bir dünyada esenlikte ve güvende olmanın tek yolu Tanrı'dır. Tanrı her şeyi gören ve bilendir. Tanrı yarınları görüyor, gelecek yılları görüyor ve Tanrı diyor ki bana güven. Yarınlarla ilgili kaygı duyma, yalnızca bana güven. Bizler Tanrı'ya güvendiğimizde, çevremizdeki her türlü kaygıları dışlayıp, kendi planlarımızı bir yana bırakıp Tanrı'ya güvendiğimizde gerçek anlamda esenliğe kavuşabiliriz. İnsan az önce bahsettim, yarın ne olacağını bilemiyor. Ama insanlar bir sürü planlar yapıyorlar. Kendi gelecekleriyle ilgili. Plan yapmak kötü değil, bunu yanlış anlamayın. Ama sizin planlarınız Tanrı'nın yerine geçiyorsa, onlarla kendinizi güvende olacağınızı sanıyorsanız, onlar bir anlamda o planlar putlaşıyor. Tanrı'nın yerini alıyor. Bu olduğunda, Tanrı insan yaşamının merkezinde olmadığında, Tanrı'ya güven duymadığımızda korkuyla doluyoruz. Neye sahip olursak olalım, neye tutunursak tutunalım, her şey bir yerde kopmak durumunda. Yalnızca Tanrı'ya güvenebiliriz. Ve İsrail halkı dört yüz yıl boyunca Mısır'da tek başına köle oldukları için mücadele etmek zorundaydılar. Bugün bakacak olduğumuz buyruk, sekizinci buyruk bu nedenle önemli bir buyruk. Buyruk şöyle diyor. Çok kısa bir buyruk ama temel bir buyruk. Çalmayacaksın. İnsan neden çalar? İnsanın çalmasındaki temel güdü, insan ihtiyaçlarının karşılamayacağını düşünür. Ya kendi ihtiyaçlarını karşılamak, güvende olmak için çalma eğilimine girer. İsrailoğulları dört yüz yıl boyunca Mısır'da köle olarak çalışmışlardı. Köleler hiçbir zaman zengin olmaz. Köleler bırakın zengin olmayı, ihtiyaçları hiçbir zaman tam olarak karşılanmaz. Hep eksiklidirler. Ve İsrailoğullarının zihniyetinde, düşünce yapısında bu vardı. İhtiyaçları karşılanmıyordu, yeterince sahip değillerdi. İnsan yeterince sahip olmadığında çalma eğilimine girer. Ve Tanrı şimdi kendini tanıtıyor Musa peygamber aracılığıyla. Evet diyor, bu zamana kadar diyor İsrailoğullarına, Mısır'da diyor tek başınıza yaşamak zorundaydınız, mücadele etmek zorundaydınız. Ama bundan böyle artık bana aitsiniz. Benim korumam altındasınız. Kaynağınız benim, ihtiyaçlarınızı ben karşılayacağım.
Bir düşünün. Tanrı her şeyin sahibi, bütün dünyanın sahibi, evrenin ve ötesinin sahibi. Kaynak Tanrı'ysa bir şeyin eksikliğinden söz edilemez. Hatırlarsanız Aden bahçesinde hiçbir şey eksik değildi. Her yerde bolluk vardı. Çünkü sağlayan Tanrı'ydı. Ve şimdi Tanrı yine halkına diyor ki, bundan böyle ihtiyaçlarınızı ben karşılayacağım. Siz yarınlarla ilgili kaygılanmak zorunda değilsiniz. Hatta bugünle ilgili kaygılanmak zorunda değilsiniz. Her ihtiyacınızı ben karşılayacağım. Enteresan bir şekilde İsrailoğulları Mısır'dan vaat edilen topraklara kırk yılda ulaşmıştı. Ve kırk yıl içinde hiçbirinin elbisesi eskimedi ve aynı zamanda ayakkabıları eskimedi. Burada ilginç bir durum var. Tanrı mucizevi şekilde imkansız görünen bir durum içinde onların ihtiyaçlarını karşılıyor. Çölde. Ve burada milyonlarca insan var. Büyük bir nüfus var. Bundan anlamamız gereken gerçek. Koşullar nasıl olursa olsun, ekonomik düzen veya sistem nasıl olursa olsun, Tanrı her koşulda halkının ihtiyaçlarını bol bol karşılayabilir. Belki çevrenize bakabilirsiniz. Belki haberlerden, diğer insanlardan, uzmanlardan duyuyorsunuz. Bugünle ilgili, yarınlarla ilgili insanların kaygılanması gerektiği yönünde bazı haberler bildiriyorlar. Bizler hemen diğer insanlarla aynı boyunduruğa girerek, aynı şeylere kulak vererek kaygılanmamalıyız. Bunu yaptığımızda işte bir anlamda köle zihniyetiyle hareket ediyoruz. Evet, Mısır, hatırlarsanız önceki programlarda söz etmiştim. Bir sistemi, düzeni simgeliyor. Dünya düzenini ve dünya düzeninde insanlar aslında bir anlamda köle. Ve Tanrı bizi dünya düzeninden özgür kıldı. Dünya düzenindeki insanların ihtiyaçları kendi güçleriyle, kendi emekleriyle karşılanması gerekir. Tanrı bizim ihtiyaçlarımızı, evet biz emeğimizi kullanacağız, çalışacağız ama doğaüstü bir biçimde karşılayabilir. Eğer Tanrı kutsaması bir insanın üzerindeyse, sahip olduğu şey az bile olsa o şeyi Tanrı çoğaltacak. Bununla ilgili kutsal kitapta birçok örnekler var. Hatırlarsanız bir yerde İsa Mesih iki ekmek ve beş balık vardı. Ve bunları çoğalttı. Yaklaşık çocuklar ve kadınlarla birlikte neredeyse yirmi bine yakın insanı doyurdu. Burada olağanüstü bir mucizeye tanık oluyoruz. Fiziksel gözlerle bu kaynaklara bakıldığında iki kişi anca doyar. Ama Tanrı binlerce insanı doyurabildi. Bizim inandığımız, güvendiğimiz Tanrı evrene bir bakın. Her şeye kadir olan, sınırları yok. O bilinmez bir Tanrı değil, Mesih aracılığıyla bizim yaşamlarımıza girdi. Musa peygamber aracılığıyla kendisini İsrailoğullarına tanıttı. Aynı Tanrı, hatırlarsanız Musa peygamber de İsa Mesih'in gölgesiydi. Bir kurtarıcı olarak Mısır'a geldi ve İsrailoğullarını kölelikten kurtardı.
Bizler de dünya düzeni içindeydik. Tek başımıza mücadele ediyorduk. Mesih yaşamlarımıza girdiğinde her şeye kadir, sınırsız Tanrı yaşamlarımıza girmiş oldu. Ve Tanrı bugün bize şunu söylüyor. Diğer insanlar gibi kaygılanmak zorunda değilsin. Diğer insanlar gibi korku içinde yaşamak durumunda değilsin. Sen karanlıkta değilsin. Ben senin ışığınım. Ben her şeyin sahibiyim. İhtiyaçlarını ben karşılayacağım. Sana düşen kısım yalnızca bana güvenmek, Tanrı'na güvenmek, benim tek Tanrı olduğuma, seninle birlikte olduğuma ve seni sevdiğime inanman. Eğer Tanrı'nın sizi sevdiğine inanırsanız, Tanrı'nın sizden yana olduğuna inanırsanız ayetlerde söylendiği gibi hiçbir şey sizi kaygılandırmayacaktır. Koşullar eksik dahi görünse bileceksiniz Tanrı görünmüyor ama görünmeyenlere Tanrı sizi kutsayacak ve yol olmayan yerde yol açacak. Kaynak görünmeyen yerde kaynak ortaya çıkartacak. Bunun çok örnekleri var. İsrailoğullarını çölde Tanrı bol bol bereketledi. Hiçbir zaman aç kalmadılar, eksikleri yoktu. Bununla ilgili ilginç ayetler var. Bunlardan birisini sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakın ayetler ne söylüyor? Çıkış on altıncı bölüm on altıncı ayet. Rabbin buyruğu şudur. Herkes yiyeceği kadar toplasın. Çadırınızdaki her kişi için birer omer alın. Tanrı şunu söylüyor. Herkes yiyeceği kadar toplasın. Ama insanlarda bir durum var. Bakın insanlar maalesef açgözlük yapıyorlar. Açgözlüğün ardında çalma güdüsü var yine. İnsanlar ihtiyaçlarının karşılamayacağını düşünüyor. Daha fazlasına sahip olmak istiyor. Çalma eğilimine giriyor. Çıkış on altıncı bölüm yirmi sekizinci ayet şöyle diyor. Rab Musa'ya ne zamana dek buyruklarıma ve yasalarıma uymayı reddedeceksiniz dedi. Ne kadar daha bana güvenmeyeceksiniz? Tanrı burada halkına karşı içerliyor. Çünkü bazı insanlar fazlasıyla toplamaya kalkıyor. Ama başka bir ayet diyor ki çok toplayanın fazlası yoktu, az toplayanın eksiği yoktu. Tanrı her şeyi tamamladı. Burada Tanrı yine kendi doğasını gösteriyor. Diyor ki kaygılanmayın. Yarınlar için de biriktirmeye çalışmayın. İnsanlar, birikimler kötü değildir, yanlış anlaşılmasın. Ona açıklık getirmek istiyorum. Ama insan eğer korkuyla yarınlar için birikim yapıyorsa Tanrı'ya ait olarak burada bir sorun var. Yüreğinde Tanrı'ya güvenmiyor. Bugün her neye sahipseniz Tanrı'ya şükredin. Tanrı bu şeyleri sizin yaşamınıza verdi. Tüm bu bereketleri. Yarınlarda da korkmayın. Tanrı sizin yaşamınızı kutsayacak. Çünkü kaynağınız Tanrı. İnsanın çalmaması gerekiyor. Yine çalmaktan bahsederken şeytandan söz etmek istiyorum. Biliyorsunuz şeytan hırsız olarak kutsal kitapta tabir edilir. Yuhanna onuncu bölüm onuncu ayetlerde İsa Mesih şöyle der: şeytan çalmak, öldürmek ve yok etmek için geldi. Şeytan başlangıçtan beri insan yaşamından çalmaya çalışıyor. İnsanı çalmaya teşvik ediyor.
Tanrı Aden bahçesinde bu ağacın meyvesinden yemeyin, ondan yediğiniz gün kesinlikle ölürsünüz demişti. Ama şeytan geldi, insanı çalma konusunda kışkırttı. İnsan ne yaptı? O ağacın meyvesinden aslında çaldı. İnsana ait değildi ama insan o meyveyi aldığında aslında çalmış oldu. Bugün bizler de kendi yaşamlarımıza baktığımızda zaman zaman Tanrı'ya güvenmeyerek çalıyor olabiliriz. Bu konuda dikkat etmeliyiz. Tanrı'ya güvenmeliyiz. Bunun aslında kutsal kitaptaki en önemli örneklerinden birisi ondalıktır. Ondalık düzenidir. Tanrı ondalıkla insanları sınar, aynı zamanda ondalık yoluyla kendi halkını kutsamak ister. Tanrı niye insanları sınar? Çünkü yüreklerini görmek ister. Bizler Tanrı'ya güvendiğimizde, yaşamlarımızın merkezinde Tanrı olduğunda sırtımızı Tanrı'ya dayamış oluyoruz. Bununla esenlik dolu bir yaşama kavuşuyoruz. Tanrı şunu söylüyor. Kazancının yüzde onunu ayıracaksın. O bana ait diyor. Çoğu zaman insanlar sanıyor ki ben neden kazancımın yüzde onunu Tanrı'ya vermem gerekiyordu? Bunun yanıtı, bunu iyi dinleyin. O kısım hiçbir zaman size ait değildi. O hep Tanrı'ya aitti. Ama Tanrı görmek istiyor. O kısmı Tanrı'ya sunuyor musun, sunmuyor musun? Ve insan sunmadığında aynen Aden bahçesinde olduğu gibi insan çalmış oluyor. Tanrı'dan çalmış oluyor. Tanrı'ya güvenmemiş oluyor. Tanrı bu yüzden bu ayetlerde içerliyor. Ne zamana dek bana güvenmeyeceksiniz diyor. Bizler de yaşamlarımızda Mesih imanlar olarak ondalığımızı sunmadığımızda aslında Tanrı'ya güvenmediğimizi açık bir biçimde göstermiş oluyoruz. Bu Tanrı'yı kederlendiriyor. Tanrı'nın buyrukları her zaman iyidir. Tanrı vermiş olduğu buyruklarla sakın unutmayın, Tanrı'nın hiçbir şeye ihtiyacı yok. Amacı bizi korumak, her türlü puttan, para putundan, aynı zamanda yaşamlarımızı kutsamak. Tanrı'ya bir şey verdiğinizde bunu sakın unutmayın. İster zamanınızı, ister emeğinizi, ister paranızı Tanrı'ya bir şey sunduğunuzda Tanrı her zaman çoğaltarak o şeyi size geri verir. Bunu İsa Mesih'in yaşamında görüyoruz. İki ekmek beş balığı İsa Mesih insanlardan aldı. Bununla binlerce insanı doyurdu. Bu nedenle çalmak Tanrı'ya güvenmemektir. İhtiyaçlarınızın karşılanması konusunda Tanrı'ya inanmamaktır. Tanrı'ya güvenelim ve her türlü hırsızlığı, her türlü çalmayı yaşamlarımızdan dışlayalım. Bu yüzden sekizinci buyrukta Tanrı halkını uyarıyor. Çalmayacaksın diyor. Ve bizler de kendi iyiliğimiz için amin diyoruz. Çalmayacağız.